Selam millet. Ne haber? Tekrar burada olduğunuz için çok sevindim. TrendX burada ihtiyacınız olmayan ama bayılacağınız hayat tüyoları veren adamınız. Bugün sizin için heyecan verici bir konumuz var. Yok, cidden hepimizin günlük rutinleri var. Uyanmaktan uyumaya kadar genellikle aynı düzenleri takip ediyoruz. Ama ya size bazı şeyleri tamamen yanlış yaptığınızı söylesem, zararsız olduğunu düşündüğünüz ama aslında hayatınız üzerinde olumsuz etkileri olabilecek şeyler, her gün yaptığınız ama aslında zararlı olan veya verimliliğinizi mahveden şeyler, kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Ama gerçek bu. Birçoğumuz farkında bile olmadan bu hataları yapıyoruz. Bugün hemen değiştirmeniz gereken 7 alışkanlığa bakacağız. Bu küçük değişiklikler hayatınızda büyük bir fark yaratabilir. Hadi başlayalım ve hangi hatalardan kaçınmanız gerektiğini görelim. Tamam, ilk tur diş fırçalama. Çok kolay görünüyor, değil mi? Ama birçoğumuz diş sağlığımızı etkileyebilecek temel hatalar yapıyoruz. Doğru yaptığını mı düşünüyorsun? Sen küçük diş ipi cambazı. Diş ipi önemli ama burada da dikkat edilmesi gereken teknikler var. Yok ama ciddi anlamda birçok insan vahşice ovuyor. Bu sadece etkisiz olmakla kalmıyor. Aynı zamanda zararlı da olabilir. Çok fazla baskı, yanlış teknik, diş eti kanaması, hepsini gördüm. Diş etleriniz kanıyorsa bu bir şeyleri yanlış yaptığınızın bir işaretidir. Diş fırçalamak boks maçı değil ya. Nazik ve titiz olmakla ilgili, dişlerinizi dövmekle değil. Nazik, dairesel hareketler önemli. Bu teknik diş etlerini tahriş etmeden plağı etkili bir şekilde çıkarmaya yardımcı olur. Ve yumuşak bir diş fırçası, çelik yünü taklidi değil. Yumuşak bir fırça, diş etleriniz ve diş mineniz için daha naziktir. Ha, bu arada yemekten hemen sonra fırçalamak mı? Bir daha düşün. Yemekten sonra diş mineniz daha yumuşak ve hasara karşı daha hassastır. 30 dakika beklemek daha iyi, yoksa diş minenize zarar verirsiniz. Bu bekleme süresi, tükürüğünüzün asitleri nötralize etmesi ve diş minesini sertleştirmesi için bir şans verir. Kendimi yakaladığım bir konuya gelelim. Yatakta telefon. Çok cezbedici, değil mi? Uzun bir günün ardından yatağa düşüp sosyal medyada biraz gezinmek. Belki birkaç video izlersiniz veya en son haberlere bakarsınız. Evet, biliyorum. Sen de gece geç saatlere kadar TikTok veya Instagram'da geziniyorsun. Neredeyse bir rutin haline geldi, değil mi? Ama bunun uykunuza ne yaptığını hiç düşündünüz mü? Ama dürüst olalım, ekranınızdan gelen mavi ışık sizi mahvediyor. Bu ışık beyninize hala gündüz olduğunu söylüyor ve bu da uyku düzeninizi tamamen bozabilir. Beyniniz hala gün ışığı olduğunu düşünüyor ve melatonin üretimini engelliyor. Melatonin, vücudunuza yorulup uyumanın zamanı geldiğini söyleyen hormondur. Ve melatonin sizi uykulu yapan hormondur. Yeterince melatonin olmadan uykuya dalmakta ve uyumakta zorlanacaksınız. Bu, ertesi gün yorgun ve odaklanmamış olmanıza neden olur. Peki bundan ne öğreniyoruz? Telefonu yatmadan en az 30 dakika önce bırakın.
Beyninize uykuya hazırlanma şansı verin. Bunun yerine bir kitap okuyabilir veya rahatlatıcı bir müzik dinleyebilirsiniz. Vücudunuz size teşekkür edecek, dostum. Daha iyi uyuyacaksınız ve ertesi gün kendinizi çok daha tazelenmiş hissedeceksiniz. Deneyin ve uykunuzun nasıl iyileştiğini görün. Tamam, sıradaki konu duş almak. Uzun bir günün ardından sıcak bir duş harika, hiç şüphesiz. Ama ya size bununla cildinizi tamamen mahvettiğinizi söylesem? Sıcak su cildinizi kurutur ve saçlarınızı kırılgan hale getirebilir. Bunun yerine sıcaklığı biraz düşürün. Ilık su yeterlidir ve eğer cesaretiniz varsa soğuk duşlar. Kan dolaşımını teşvik eder ve sizi herhangi bir enerji içeceğinden daha uyanık yapar. Kahve, yaşam iksirim. Ama burada da birçok kişinin yaptığı bir hata var. Uyandıktan hemen sonra kahve içmek. Evet, biliyorum. Sabah kahvesi birçok kişi için olmazsa olmazlardandır. Ama vücudunuz uyandıktan sonraki ilk saat içinde kendi kendine yeterince kortizol üretiyor. Sizi uyandıran hormon. Yani uyandıktan hemen sonra kahve içmek ters etki bile yapabilir. 60 ila 90 dakika beklemek daha iyi. O zaman çok daha etkili olur. 5. bölüm. Yanlış nefes alma. Kulağa garip geliyor ama öyle. Birçok insan yanlış nefes alıyor. Karınlarına derin nefes almak yerine göğüslerine sığ nefes alıyorlar. Bu strese, yorgunluğa ve kötü ruh haline yol açar. Doğru nefes almak şöyle yapılır. Burnunuzdan derin bir nefes alın, karnınız şişene kadar. Sonra ağzınızdan yavaşça nefes verin, deneyin. Göreceksiniz, hemen daha rahat hissedeceksiniz ve daha fazla oksijen alacaksınız. 6. bölüm. Sürekli çoklu görev yapmak. Çoklu görev, verimliliğin kutsal kasesi mi? Hiç de değil. Beynimiz aynı anda birden fazla karmaşık görevi yerine getirmek için tasarlanmamıştır. Bunun yerine sürekli görevler arasında geçiş yapıyoruz. Bu enerjiye, konsantrasyona mal olur ve sonunda hiçbir şey tam olarak bitmez. Yani görevleri teker teker yapmak daha iyidir. Böylece zamandan ve sinirlerden tasarruf edersiniz. 7. bölüm, yanlış oturma duruşu. Ve son olarak oturma duruşunuz. Şu an nasıl oturuyorsunuz? Muhtemelen ekranın önünde kambur ve eğri, değil mi? Evet, biliyorum. Ama uzun vadede bu duruş sırt problemlerine, boyun ağrılarına ve baş ağrılarına yol açar. Yani ayaklar yere düz basmalı, omuzlar gevşek, sırt düz olmalı. Ve her şeyden önce düzenli olarak hareket edin. Ayağa kalkın, birkaç adım atın, gerinin. Vücudunuz size teşekkür edecek. Son, hepsi bu. İşte her gün yanlış yaptığınız 7 şey ve umarım bugün itibariyle farklı yapacağınız şeyler. Bu alışkanlıklardan hangilerine siz de sahipsiniz? Yorumlara yazın. Beğenin ve daha heyecan verici konular için abone olun. Bir sonraki sefere kadar görüşürüz.